Herkese merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte Roblox Hide neydi onun adı? Neydi? Hide and Seek Extreme oyunlar. Şimdi it var, buraya bakıyoruz. Ev bizi yakalıyor. Bakalım. Çok ses geliyor. Şimdi gidelim. Gidiyor. Ne yapıyor bu acaba? Hazır sakın bunlar mı hiç? Tövbe estağfurullah. Burada transport olmasınızda tamam diyebilir. Bize selam aleyküm demek. Hakim gibi. Arkadaşlar. Evet. Hacı, ben cuma günü çekemedim çünkü benim boğazım ağrımıştı. Ama şimdi geçti bu arada, haberin olsun. Bu kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanala abone olursanız ben sana yeni bir video çekebilirim. Şimdi nereye gidiyor? Ana merdivene mi? 2 saniye, 2 dakika 7 saniye kalmış. Ana ben bunu çıkmam lazım, çıkmam lazım. Girdi mi? Giriyor mu? Allah. Evlenecek ilk bize ebelenecek herhalde. Yukarı çıkıyor. Bak konumuz var. Ama bu abi sanki konunuza benziyor söyleyeyim. Yapışkan şey koymuş. Bakın. Yeni gelenler izliyor bizi. Ama ebe izliyor, bizi izleyebiliyor. Şimdi burada bunun şeyi var. Bunun yedi ebeler. Shop'ta bunlar var. Open. Aynı şey çıktı ne yapalım? Allah. Ya giriyor ya. Girdi. Girdi. Hayır, buradan kaçmam lazım. Kaçmam. Aa, girmiyor. Daha zaman çok iyi saklandım. Çok iyi saklandım. Ama beni göremiyor zaten. Göremiyor. Şimdi. Oha. Bir tanesini buldu. 18, 18, 5 çıkacak. 5 çıkacağız hemen.
32, 31, 30, 19, 28, 27. Ay gördün ya o ebesini ama Allah Allah. Görmüyor. Kız görmüyor ebeye ya. Baba bak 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 görmedi. Bak görmedi. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 9. Aslında aşkı kazanıyoruz. Hı? Aa, çıktık tam kaçtık. Bitti. Yok yani de çok kolay bakın. O çok kolay. Adı beni ebeliyor zaten. Beni yakalamamış. Hepsini yakalamış. Aslında bir kişi yakalamışmış ya. Benim hep map altı Robux. Demek altı Robux'um yok ya. Aha bu. Hayır. Bakalım kim ebe olacak? Ben ebe olacak çünkü ilk ben ebelenmedim. Arkadaşlar. Ay ben çıkmayayım oğlum, ben çıkmayayım. Ne oldu Allah Allah. Oh. E. Hı. Aa, bosik. Bosik kim o? Öyle bir şey mi var ha? Arkadaş Allah Allah. Neyse. Şimdi. Ya başlıyoruz. Başlıyor mu? Lan. He. Ben bir sandım lan. <laughs> Ödüm koptu arkadaşlar. Arkadaşlar. Ödüm koptu. Ödüm koptu la. Ben şimdi oraya zıplayalım bakın. Ay görüşürüz. Bay bay. Ama bu zıplanabiliyormuş. Hop. Olmadı. Hop. Çıktı. Uyandı ya. Uyandı. Hop sonunda tamam. Sonunda. Allah. Uyandı uyandı vallahi uyandı. Ne yapıyor? Lan kız niye orada kaldı? Doğru mu acaba? Ezberlemiş lan bu. Aa, vallahi ezberlemiş. Oraya o kız yana gidiyor ve ebe. Ebe. Az önce hide and seek demek yerine saklanmaç demek arkadaşlar. Çünkü bu İngilizce zaten ne olacak? Ben İngilizce biliyorum zaten. Ferhat ardından ve Deniz'den İngilizce biliyorum. Ama siz neden tanımazsınız zaten.
Evet, Berat, eğer beni izliyorsan abone olup beğen tuşuna basmayı unutma. Like atmayı da öyle. Ve zil tuşuna basmayı unutma, tamam mı? Bakalım. Aa, çok iyi saklandım galiba. Tam söyleyeyim. Hiç kimse yok. Oha, pantolon aynı lan, benimki aynı. Benim karakterimki aynı. Bakayım, vallahi aynı. It yani ebe. Orada zıplıyor ya. Vay canına. Aha, buldu. İşte böyle böyle tant yaparsan böyle olur işte. Ebelenirsin. Ebelenirsin. Böyle kardeş. Oyun prosu. Şu siyah bir şey var. Oraya girse olur mu? Yes. Way. Şimdi ben şey var. MP5'te şu mehre atlayacağız ve kaçacağız. Bu kadar. Zaten onu ebe çok hızlı. Hemen atlarsanız sizi yakalayabilir. Çünkü çok çok hızlı yolu gibi. Ya ben koronavirüs mü nerede lan? Koronavirüs çıkıyor. Tövbe estağfurullah. Allah kahretsin. Ya niye ya? Ne gösteriyorsun abi? Allah Allah. Aha, düştü. Ne yapacak? Aa, yine iyisini yapıyor. Çıkamadı. Aa, çıktı. Tamam. Ama çıkamaz yerler. Bu çıkmaz. Beni göremiyor. Vallahi göremiyorum ha. Hide chat. Chat kullanmayacağım çünkü lan ya. Orada. Vallahi orada. 46 45 kadar az kalıyor herhalde. Ama ya bizi buldu. Arkadaşlar. Allah rahmet eylesin ya Allah. Gel lan. Ne alaka ya, Allah Allah. Gidiyor ki. Oyunda bir şey var. Ne var bilmiyorum ben ama. Aha, ebeledim onunla. Ebeledi.
Oha. Tamam. 6, 5. Hadi bay bay. Yakalandık. 10 chat, 10, 10, 10 chat verdi bana. Oo, beni yakalayamadı ama keşke de yakalamadı. Biz 3 kişiyiz yani 3 kişi hayatta kaldık. Şimdi yine harita seçiliyor. Bakalım hangisi? Hepsini deneyeceğiz. Aha. Bahçe. Ama yine bahçe çıkarsa ben ebe olurum. Bakayım. Hadi ya ben ebe olmayayım. Ah tamam. Namlu diye biri oldu. Ne Prenses. Prenses. Starting. Tamam hadi çabuk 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 çabuk. Çekil lan. Bura bizim yer olur zaten. Lan. Lan burası çok iyi. Çok iyi. Aa, şu iş yeri çok çok iyi bence. Lan gitsene sen, git git. Lan gidin ya. Allah Allah, sizin işim yok. Göstermesene lan. Bakayım. Lan bak var ya. Ya bir saklayın, şuraya saklayın buraya. Ben geldim buraya. Allah Allah. Anam. Ay. Allah parayı el etmiş ya. Ne yapıyor bu? Burada duruyor. Ben bir şey kaybetmem Allah'ım ne? O gittiğinde ben burada kalırım. Uy, çok, çok iyi bir lan. Uy, çok iyi, çok iyi, çok, çok iyi gibi yaparım. Ben bir oyun oğlum. Gitmiyorlar ki. Benim yerimi bulacak şimdi ya. Bekle lan. O zaman kazanırız gene. Ülkem please. Please. B mi? B ne?
Ben şimdi bir şey yazamıyorum. Oh. Hani ben olmadı. Ama ben bunu seçtim. O çok güzel. O yüzden Jabok, Jacok, yani Jacob, yani Jacob, Jack, Shopee, The Yeti. Bunu Allah yarabbim. Abi yarabbim. Bu nedir lan? Bu nedir lan? Bu nedir lan? Hala duruyor yani. Gittik mi lan? Şimdi böyle alayım bunu, alayım bunu. Şu itekleyeyim hemen. İtel. <laughs> Şunu alıp diyeceğim. Tamam. Oh. Ne yapalım? İlerlersen ölürsün. Biz buraya gidelim ya. Ne yapıyor? Hala duruyor. Hala duruyor. Anam düştüm. Ben şimdi şey yapacağım böyle bak böyle benimle durayım ya. Şuradan. Aa işte bak. Ne oldu ne oldu? Noob'sun lan. Bu kadar noob ya noob. Vallahi noob. Ben gidiyorum ki Allah. Ben gidiyorum. İşte. Klas söylesin söyle lan öyle. Lan ölsün lan. Ne yapıyorsunuz? Oğlum ben demiştim vallahi ben demiştim. İşte. Bilmiyorum lan. Allah Allah. Tamam. Tamam. Lan yiyeyim mi? Lan ne yapıyorsun? Öldü ya. Yarışma ne oldu be? Ne oldu? Ebe noob, ebe noob, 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 noob. Ebe noob oldu. Aa, belli mi? O kazanmak mı? Hiçbiri hepsi hayatta kaldı.
Şimdi yeni bir harita seçelim bakalım. Seçiyoruz şimdi. Mutfak mı o sana? Aha vallahi. Burası bu mutfak mı lan burası? Değil ki oğlum. Mutfak değilmiş. Neyse ben seçmesin bence. Ah neyse tamam. Galiba bu bizi ebeler herhalde. Ebelerse var ya. Boku yedik söyleyeyim. Time left to hide. Ben saklamaz, ben saklamaz. Şu, ama burası. Zıplayalım. Oh, olmadı. Olmadı. Tamam. Araya geldi şey, annem bana bir şey söyledi de sen ne? Yok yok anne yok, yok bu şey videodayım. Neyse şimdi bakalım. Ana çıkmış lan bile. Ara Allah şimdi yandık. Vallahi ara şimdi yandık. Ne yapacak acaba? Onun için muhteşem sanki. Estağfurullah. Diyor. Eyes of and I can't to believe it, I am the plant pot. Ya bu nasıl yazıyor? Nasıl yazıyor bunlar? Ne oldu ben? Chat. Ben yazamıyorum. Ya ben niye yazamıyorum? Anlamıyorum ya. Aslında söyleyin. Bu nasıl bu chatte nasıl yazılıyor? Size bana haber verseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yazın. Bu nasıl bu oyunda nasıl chat yazabiliyor? Az önce chat'e bastım. Aa, tamam yaptım. I'm hide diyeceğim. I'm hide. Ha anlardır. Yani yazmaya gerek yok.
Benim çıkmadı neyse. Ama chat'e çıktı. Şu an beni göremiyordu. Onu chat yazabilir mi? Hadi. Onu eğer bilmiyorsanız da chat'e bastığınızda bir yazabiliyorsunuz. Şöyle chat, right hat chat diye hadi chat. Oraya bastığınızda bu çıkıyor. Klavye çıkıyor. Ne yapıyor lan? Bu ne yapıyor? Ben izleyeyim bu. Kafasıymış herhalde. Arkadaşlar. 26, 25, 21, 19, 18. Artık bunu sonlandıracağım arkadaşlar. Çünkü belki az daha çoktu belki. Aa, kazandık. Tamamdır. Evet. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Ayrıca bildirimi açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayınız. Hepinize hoşça kalın. Sonrasında görüşürüz. Bye bye.